Hobidaşlar merhaba.
Merhabalar.
Bugün Karşıyaka'ya, daha doğrusu Bostanlı tarafına geldik yine. Ee, Bostanlı Vapur İskelesi'nin yan tarafındayız. Denizde bir tık pis bugün ama nedenini anlamadık. Herhalde rüzgar yok hiç. Dalga yok. Ondan diye düşünüyoruz. Saat şu anda on ikiye doğru geliyor. Anca gelebildik. Uyandık, kahvaltı vesaire falan derken. bir Haziran Cumartesi. Oltaları hazırladık. Duygu yemleri hazırladı. Yavaştan atmaya başlayacağız bakalım. Nasibimizde ne varsa. Sağda solda av yapan balıkçılarımız var. Az önce bir tanesi aldı bir çipura güzel. Herkese rast gelsin diyelim. Oltası suda olan herkese. Biz de bakalım bakalım oltanın ötesinde neler varmış. Sizlere keyifli seyirler. Dostlar bizim takım gene bildiğiniz gibi asansörlü standart takımı kullanacağım bugün. Hepsini aynı atacağım. Circle iğne e, aldık. Circle iğne ile av yapacağız. E, takımda şöyle, zaten videolarda yapılışını falan da gösterdim ama hazır halini göstereyim size. E, normalde şurada tek boncuk yetiyor bu arada. Ben iki tane kullandım şimdilik. Bir tane stoper liderimize bir tane stoper takıyoruz. Sonra yani bir boncuk aslında ama bir veya iki boncuk duruma göre. Sonra çelik fır döndü. Arkasından bir veya iki boncuk daha, sonra da kurşunu bağlıyoruz. Fır döndüğe de bir tane iğne bağlıyoruz. Florokarbon bu. Florokarbon kaplama daha doğrusu Ghost'un. Ortalama bir kulaç kadar yapıyor şöyle. Bunu bir kulaç kadar yaptıktan sonra da bir tane de ucunda circle iğnemiz var. Bakalım bugün de bununla deneyeceğiz. Rast gelsin.
Evet, şu an ilk atışımızı yapıyoruz. Oltası suda olan herkese rast gelsin. İkinci oltamızı da attık şu an. Balıklarımızı bekliyoruz. Son oltamızı da şu an için atıyoruz. Hadi bakalım rast gelsin. Ay maşallah.
Evet arkadaşlar, saat bir buçuk iki civarı bugün bastı ve balığımızı aldık. Gayet porsiyonlu, hatta biraz da büyük böyle kaba. Güzel. Şöyle komple yemiş. Çıkartmakla uğraşmadım. Kestim ben bunu. Bir hemen ölçelim boyunu. Şöyle bakalım. Yani yirmi yedi yirmi sekiz santim geliyor. Gayet güzel bir çipura. Evet, şöyle güzel bir tane daha hemen arka arkaya bastı bunlar.
Hoppa.
Bir çipramız daha geldi. Hemen ölçelim bunu da.
Çipra mı Lidaki mi?
Yok.
Ay kanadı biraz.
Kabaliler.
Kaba Lidaki.
Bunu da ölçelim hemen şöyle. Bu da yirmi beş geldi. Gayet güzel.
Süper.
Şöyle balığımız. Dostlar biraz rüzgar çıktı. Şimdi ben de e, takımı yaparken, daha doğrusu takımı çektiğimde koparttım. Kaya sürttüm, koptu demek ki eskimiş bayağı. Ben de fark etmemişim. Bu da benim hatam. Şimdi yeniden hazır yapacağım. Dedim bari göstereyim. E, stoperimi taktım şöyle. Daha sonrasında bir tane boncuk geçiriyorum. Bunun akabinde hemen bir tane fır döndü. Fır döndü bir öncekinden kestiğim için hazır geldi. İğnesi ucunda, yani iğnesini bağlamayacağım. Fır döndüğü de arasından geçiriyorum. Şöyle stoper, boncuk, fır döndü. Boncuğun boyutunun küçük olması önemli. Çok büyük değil, ufak bir boncuk ve sert bir boncuk takıyoruz. Ee, ben görüyorum büyük boncuk kullananlar var. Ee, bence kullanmayın. Çok tavsiye ettiğim bir şey değil büyük boncuk olması. Ufak ve sert boncuk en güzeli. Şöyle baktığınızda olay bu. Kurşunumuzu da şuraya bağlayacağız şimdi. Kurşunu bağlarken ben daha sağlam bağ bağlantısı olsun diye şöyle yapıyorum. Şuradan çift kat atıyorum önce. Daha sonra bu çift katı sarıyorum. Ve kilit düğümünü atıyorum. Daha sağlam oluyor. Ben böyle kullanıyorum. Kullanmak isteyen arkadaşlar kullanabilir. Normalde tek de yapabilirsiniz. Fır döndü bağlar gibi aslında gene geliyoruz. İkisini beraber tabii burada üstüne sarıyoruz. üç tur, dört tur, beş tur duruma göre ben dört beş tur atıyorum ortalama. Daha sonra ortadan halkasından geçiriyoruz. Ucunda tutup arka tarafta oluşan halkadan geçiriyorum. Biraz ıslatıp çektiğimde oturmuş oluyor bu şekilde. Takımımızda bu fazlalıklarını keseceğim ben şimdi. Daha sonra atışımızı yapacağız. Rast gelsin. Dörde geliyor. İki tane güzel, yani bir tanesi çipra, bir tanesi kabali diyelim. Aldık. Şimdi yavaş yavaş basmaya başladılar. Saat de böyle dörde geldiği için normalde geride oturuyorduk. Ee, kalktım geldim ben. Sahil tarafına doğru şimdi. Biraz güneş yakıyor ama bekliyorum. Bayağı güzel basışlar başladı şimdi. Bakalım nasip, zaten bu saatten sonra başlar şimdi balık. Yani dört beşten sonra almaya başlarız diye düşünüyorum. Nasipse. Gene basıyor şimdi soldaki, en soldaki masaya.
Kafasından bir yerinden yakaladım galiba. O ne lan? Pii! Vay lan be, ısporoza bak.
<laughs>
<laughs> Kocaman ısporoz yakaladım.
Bakayım bir tipine.
Fileto yapıp atalım mı granyözü?
Yok hayır, geri salalım.
Dur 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 tatlım dur. Dur bebeğim dur. Kocaman yakaladık balığa bak be. Üh!
Hamsi.
Atalım. Dostlar saat dört beş civarı dediğimiz gibi, beklediğimiz gibi. Bakın size şimdi ne göstereceğim. Mükemmel bir minekop. Şöyle. Buyurun. otuz santimden bir tık daha büyük. Şöyle göstereyim. Çekerken gösteremedim. Sağ olsun bizimkilerin hepsi gitmişler yemek almaya. Hadi bakalım hava devam. Aşkım kepçeyi açsana be. Belki minekop olabilir çünkü gene. İyi geliyor. Şu anda bana doğru geliyor ama. İyi basıyor da minekop değil galiba. Direkt şeyini çeviriyorsun abi. Orada ha, onu çeviriyorsun. Açıyorsun şunu. Şunu tutuyorsun tekrar geri. Bu sefer de ben seni mi alıyorum? Balık sende mi bende mi? Ben de ağır balık geliyor diye sevindim ya. Hadi beraber alalım. Bir, iki, üç kaldır. Eyvallah. Ben de dedim büyük balık geliyor eyvah dedim, ne güzel. Nerede kepçe? Şöyle yaparsın zaten dur abi. Devam. Şöyle bir lidaki geldi. Büyük balık zannediyorduk. Meğersem abiyle beraber oltasını çekiyormuşuz. O yüzden yapacak bir şey yok. Tatlı bak. Denize. İade. Dostlar az önce olta koptu. Benim. Yani neden koptuğunu anlayamadım açıkçası. Ya uçtaki yüzüğün porseleni falan mı kırıldı diye düşündüm. Yani misine yolumu kesti falan diye düşündüm. Neyse gitti tabii yani giden. Sonra tam ona yeniden lider yapayım falan diye uğraşırken yan taraftan olta atan abiler var işte hatta yanında. Tabii benim misina o tarafa doğru gitmiş.
O çekiyor baktım oltayı. Onun oltasının üstünde benim şeyle beraber, kurşunla beraber, balık, balıkla beraber. Hepsini beraber çekti. Ondan sonra ben dedim abi senin çekeyim dedim. Dedim. Bir verdim, bir kabalidaki vardı güzel. Ona verdik. Böyle güzel şeyler de yaşıyoruz yani. Bayağı kabul etmedi falan ilk başta. Yok dedim abi senin nasıl dedim yani fark etmez dedim. Oltamı alırım dedim. Balık da senin olsun dedim. Verdim öyle. Bakalım devam ediyoruz. Vuruşlar da var. Rast gelsin. Dostlar merhaba. Ee, çok fazla rüzgar başlayınca kaçtık biraz. Kendimizi rüzgardan saklayacağımız bir yere geldik. Ee, araba sesleri çok fazla var. Kusura bakmayın, o yüzden yolun kenarındayız. Ee, saat beşten sonra en son Minekop aldık. Minekop aldıktan sonra ısparozlar basmaya başladı çok fazla. O yüzden zaten keyfi de kaçtı. Ee, bayağı balıkçı arkadaşlarımız da geldiler. Ee, dostlar orada av yapmaya devam ediyorlar. Ee, hepsine de rast gelsin. Zaten hepsiyle selamlaştık. Sağ olsunlar. Ee, biz bitirdik avı. İki tane güzel çipura aldık. Bir tane minekop aldık. Ee, beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.